Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, sarıkanat nasıl temizlenir ve sarıkanat nasıl pişirilir hep birlikte yapacağız. Evet, e, bildiğiniz üzere sarıkanat lüferin küçüğü. E, lüferin en küçüğüne defne yaprağı denir. Defne yaprağın biraz büyüğüne çinekop, çinekopun biraz daha büyüğüne bu, bu, bu ayarda olanlarına sarıkanat, sarıkanatın ise daha büyüğüne lüfer, lüferin daha büyüğüne kofana, kofananın da daha da büyüğüne sırtı kara denir. Evet, e, aynı balık ama bir türlü farklı farklı isimleri vardır. Büyüdükçe e, çok değerli, denizin en değerli balıklarından bir tanesidir. Şimdi e, sarı kanatı temizleyeceğiz. E, temizledikten sonra meşe kömüründe ızgarada pişireceğiz. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya, e, doğa ve yaban hayatı fotoğrafları çekiyorum ve Balıkçı Doğan'da restoran işletmecisiyim. Ee, Ankara, Batıkent ve Yeni Mahalle'de ailemle birlikte balık restoranları işletiyoruz. İlla balık yemeniz önemli değil. E, yolunuz düşerse çayımı, kahvemi içmeye her zaman bekliyorum. Sarı kanatımızı eğer isterseniz e, şuradaki solungaçlar bölgesinden şu parmağımızı koyarak bakın şu şekilde burayı kopardım. Buradan da bu şekilde çekerek eğer arzu ederseniz bu şekilde el ile temizleyebilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonra e, bir bıçak vasıtasıyla böbreklerini alacağız. Arzu ederseniz solungaçlarından buradan yine bir bıçak. Buradan da bir bıçak atacağız. Şöyle. Karnını bu şekilde açabilirsiniz. Daha sonra yine bıçak yardımıyla bu şekilde de temizleyebilirsiniz. Eğer sarı kanatı buzluğunuza atacaksanız sarı kanatın karnının boş ve yemsiz olduğuna çok dikkat edin. Balıkçınızdan alırken eğer karnı dolu e, avlanmış bir sarı kanatsa, yani yem yemiş, yani doğada biliyorsunuz sarı kanat etobur bir hayvan. Küçük balıkları yiyerek beslenir. E, karndaki daha yeni yemek yediyse e, buzluğa attığınız zaman belli bir süre sonra balığınız uzun süre durmayacaktır. Daha çabuk bozulacaktır. O yüzden buzluğa atacaksanız karnı boş sarı kanat almaya dikkat ve özen gösterin. Evet, böbreklerini aldım. Evet, bir tane daha temizliyorum. Yine solungaçtan alıyoruz. Bu şekilde. Karnı yarıyoruz. Ve bıçak yardımıyla solungaçlarını alıyoruz. Neydi? Balığın sırtında bulunan bölgesi kanı değil böbrekleriydi. Böbreklerini de Bu şekilde alıyoruz. Evet, sarı kanatımızı elimizle temizledik. Ee, diğer iki sarı kanatımızı ise e, bıçak yardımıyla temizledik. Ee, eğer balıklarınız büyükse e, ve iyi pişsin isterseniz sarı kanatın sırtından bu şekilde çizgi atabilirsiniz. Evet, çok derine batırmadan gördüğünüz üzere bu şekilde çizgi atabilirsiniz. Evet, şimdi balıklarımızı yıkayıp e, tuzlayacağız. Tuzladıktan sonra e, beyaz unla ben unlayacağım. Unladıktan sonra meşe kömürde ızgarada pişireceğim. Eğer siz tava arzu ederseniz e, tuzladıktan sonra mısır unu kullanabilirsiniz. E, e, tuzlu, tuzladıktan sonra mısır ununa beleyip e, tavada az yağda kızartabilirsiniz. Ya da fırını yapmak isterseniz fırında yapabilirsiniz. Haydi ızgaranın başına geçiyoruz. Evet, sarı kanatlarımızı unladık. Daha sonra yağladık. Zeytinyağı kullanabilirsiniz, ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Meşe kömürümüzü de pişireceğiz şimdi. Evet, sarı kanatlarımız pişiyor. Sarı kanatlarımız ızgarada müthiş bir şekilde pişti. Evet, şimdi hep birlikte lezzetine bakacağız. Söylediğim gibi ben meşe kömüründe ızgarada yaptım. Eğer arzu ederseniz e, tavada da yapabilirsiniz, fırında da yapabilirsiniz. E, suyunun gitmemesine özen gösterdim. E, sulu kıvamda pişti. Şöyle hafif açayım içini. Gayet güzel, müthiş. Çinekop, sarıkanat, lüfer, kofana. Bunlar denizin en değerli ve en güzel balıklarıdır. Elimden geldiği kadar temizlemeye ve pişirmeye çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.